Koronavirüse karşı öğretmenlere ilk doz aşı uygulaması bugün başladı. Bu kapsamda Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk da öğretmenlerle birlikte aşı yaptırdı. Selçuk yaptığı açıklamada, "Öğretmenlerimizle ilgili aşılamanın Şubat ayının son haftası yapılacağını duyurmuştuk. Bu çerçevede ben de öğretmenlerimizle beraber aşının ilk dozunu oldum" dedi. Selçuk öğretmenlerin ilgili sağlık kuruluşlarında aşılarını yaptırabileceklerini, aşı tedarik sürecine bağlı olarak planlamayı Sağlık Bakanlığı'nın yaptığını söyledi. Selçuk, "Biz 1 milyon 259 bin çalışanımızın listesini Sağlık Bakanlığı'na ilettik. Öğretmenlerimiz de tüm vatandaşlarımız gibi e-Nabız ya da 2023'e kısa mesaj göndererek kendilerine sıra geldiği konusunda bilgi alabilir ve aşılarının ilk dozunu yaptırabilirler dedi. Milli Eğitim Bakanı Selçuk, sürecin başından beri tüm okullarımız her türlü hazırlığını yaptı. Meslek liselerimizin, halk eğitim merkezlerimizin üretimleri sayesinde de hiçbir malzeme sıkıntısı yaşamadan rahatlıkla bu süreci yürütebiliriz şeklinde konuştu. Selçuk, dünyada aşılama yeni başladı ancak Türkiye'de olduğu gibi henüz tüm ülkenin dolayısıyla tüm öğretmenlerin aşılandığı bir durum söz konusu değil dedi.